Selamlar, ben Sehzade. Bugün Black Desert'ın Pen Black Star hediye ettiği yama notunu inceleyeceğiz birlikte. Yaklaşık 2.5 GB'lık bir güncellememiz var. İlk olarak etkinlikleri inceleyelim birlikte. Ben daha öncesinden sizlere daha rahat anlatabilmek için biraz inceledim, baktım. 3 Temmuz'da gelecek olan karakterimiz. Buradaki notları ben size detaylı olarak anlatacağım için aşağıya iniyorum. Kılıcın oyun içi görseli. Y kutumuza ışığını kaybetmiş kılıç geliyor arkadaşlar. Bu kılıcı alıyoruz. Artı basıyoruz ışık enerjisiyle. Bu ışık enerjisini her gün oyunda aktif olarak durduğumuzda yarım saatte 5, ikinci yarım saatte 7 tane olmak üzere 17 tane veriyor. Harici olarak slot kestiğimizde elde ediyoruz. Toplama yaparak elde edebiliyoruz. Ama toplamada nehir kenarında su doldurma, çölde kürekle kazma veya süt sağma gibi etkinlik eşyası alamıyoruz bunlardan. Bildiğimiz sadece toplamalarla elde edebiliyoruz. Ya da Black Desert'ın yıllardır bizden istediği oyunu arkada açık bırak ben sana etkinlik hediyesi vereyim dediği balıkçılıkla elde edebiliyoruz. Ben bu etkinlik eşyalarını balıkçılık yaparak kasmayı düşünüyorum. Balıkçılık yaparken otomatik av süresini düşüren eşyaları ben size detaylı olarak göstereceğim kendi bastıklarımı. Bu ödüllerden faydalanırken birkaç ince nokta var arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim ben sizlere. İtemi artı sıfırdan pene kadar basmamız gerekiyor ödüllerden faydalanabilmek için. Her artı bastığımızda bize farklı bir hediye veriyor. Önemli olan nokta şu. Bu itemi FS ile artı basamıyoruz. Kendi geçirme oranları var. Bu ışık enerjisi sayısından şu kadar olduğunda pene ulaşıyor diyemiyoruz. Güzel olan kısmı şu. İtem yandığı zaman aşağıya doğru düşmüyor. Bizim alışık olduğumuz doğudan sonra aşağı düşme olayı yok. Ödüller arasında benim en çok hoşuma giden artı 7'ye bastığımızda gelen zanaatkar işçi seçim kutusu. Güzel FS'lere bırakmış. 80, 70, 100 FS. Piri derecesine geldiğimizde şöyle bir şey başlıyor. Piri derecesine kadar basarsanız bu ödüllerin hepsini anlık olarak alıyoruz. Ama Piri'den sonraki ödülleri gördüğünüz gibi dünya ödülü yazıyor. Yani siz Piri derecesine geldiniz. İteme ondan sonra daha çok artı basmadınız. Piri'de bıraktınız itemi. Sunucudan herhangi bir oyuncu itemi tete basabilirse 120 FS dahil olmak üzere bu ödüllerden faydalanabilirsiniz. Ama itemi artı 15'te bırakırsanız ne yazık ki dünya ödüllerinden faydalanamıyorsunuz. O yüzden itemi en kötü ihtimalle Piri'ye kadar basmanız gerekiyor dünya ödüllerinden faydalanmak için. Tabi taşlardan biriktiyse basalım, dünyadaki öbür arkadaşlar da bizden faydalansın. Bu itemi artı basarken Abis'i de kullanabilirsiniz. Ama Abis esansı her bir seviyesinde 50 yük biriktiriyor. Hani %100 basabilmek için Duo'dan Tri'ye 50 kere yakmış olman lazım ki ben öyle geçireyim %100 olarak diyor. O yüzden biraz yoracak gibi duruyor bu item. Ama 17 Temmuz'a kadar süremiz olduğu için süremiz uzun. Hani balıkçılık yaparak ya da farklı eşyalarla zaten piri derecesine çok kolay bir şekilde getiririz. Bu itemin durability'si 1000 arkadaşlar. Hani herhangi bir şekilde durability'yi tamir edemiyoruz. O konuda bir sıkıntımız yok. Zaten %100 geçecek şekilde durability'sini ayarlamışlar. Dayanıklılık her yaktığımızda 1-1 düşüyor.
Pet'te yaktığımız zaman triye geri düşmüyor. Öyle bir avantajımız var. Ha, güzel bir etkinlik olmuş. Hani BDO'dan beklediğimiz etkinlik. İkinci etkinliğimiz ise Karanlık Geçit. Bizim alışık olduğumuz Velia'nın üst köşesinde bulunan hazine sandığı. Bu etkinliği her zaman seviyoruz. Hem kesmesi kolay oluyor hem ödülü güzel oluyor. İçerisinde sınıf rozeti var. Muhtemelen ünvan gibi bir şey bu. Ama harici olarak bu etkinlik arasında en güzel olan şey sessiz ölüm kutusunu atmış olması. Sessiz ölüm kutusu gibi kutular arkadaşlar, karanlık geçitten çıkan kutuların hepsine çok tatlı bir buff geldi. Onu da yama notları içerisinde göstereceğim ben sizlere. Üçüncü etkinliğimize baktığımızda bize klanla ilgili bir etkinlikten bahsettiler. Daha öncesindeki çektiğimiz videoda bahsetmiştik zaten biz bunu. Klana oyuncu alırsanız eğer belli miktarlarda para sermayesi veriyor klanınıza. Tabi bununla ilgili ünvan kazanıyorsunuz ya da klanınız G'ye bastığınızda önerilenler listesine girebiliyor. Bir de Y kutumuza ünvan klan arıyorum diye bir hediye eşyası bıraktılar. Bunu alıp kullandığınız zaman sarı renkli bir şekilde klan arıyorum diye üzerimizde bir logo oluşacak. Oyuncular için hediyeler yazmışlar. Ha, benim gözümde çok güzel bir etkinlik değil ama BDO'nun oyuncuları topluluğa itmesiyle alakalı bir durum. Son olarak oyuna sıfırdan başlayacaklar ve inci çekecek arkadaşlar için güzel bir etkinlik. Arkadaşlar bütün etkinlik paketlerine %50 indirim yapmışlar. İlk başlangıç paketi hariç. Şöyle bahsedebilirim ben size. Bu paketler çok güzel. Hani para yatıracak arkadaşlar için. Ama benim size şöyle naçizane bir tavsiyem olur. Bunu buradan bu şekilde almaktansa mağazanın bundle kısmına geldiğinizde aynı paketleri Acoin fiyatıyla alıyorsunuz. 900 Acoin'e mesela Conqueror Bundle alabiliyorsunuz. 900 Acoin'e bunu aldığınızda içerisinde aşama 3 kutup ayısından tutun %30 indirim kuponuna kadar bir dünya malzeme veriyor. Ve harici olarak zaten sizin verdiğiniz 900 Acoin'i 900 inci olarak geri veriyor. 1800 Acoin'ken alınmaz. Hani sıfırdan başlamadıysan ben tercih etmem şahsen. Aralarında en güzel olanı iki tane yardımcı sözleşme kutusu. Hani alınabilir mi? Alınabilir. Bence güzel bir etkinlik. Bu indirimler olduğu zaman bunları takip edebilirsiniz. Daha önceden alan oyuncular da bunları alabiliyorlar. 500 Acoin olan kısımda biraz daha fazla inci veriyor size. 600 inci veriyor. Hani birden fazla kez alınabiliyor mu bunlar bilmiyorum. Ama daha önceden alan oyuncular bunları tekrardan alabiliyorlar. Şimdi gelelim olayın en cafcaflı kısmına. Pen Black Star'ı nasıl elde ederiz? Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz Hükümran kılıcı geldi. Hükümran'a nasıl yükselttiğimizi önceki videomuzdan izleyebilirsiniz. Kılıcın görseli de bu şekilde çok güzel. Arkadaşlar bizim tahmin ettiğimiz gibi Pen Black Star'ımızı bizim Y kutumuza veriyor. Ama bunu alabilmemiz için iki şart sunmuş bize. İlki karakter levelimizin 61 levelin üzerinde olması. İkincisi ise aşağıdaki görevlerden herhangi birisini bitirip yapmış olmanız. Medya kadar olan görevleri bitirmemiz.
İkinci seçenek Sonsuz Kış Dağı'nın ana görevlerinin tamamını bitirmemiz. Ya da Sabah Işığı Diyarı'nın görevlerini bitirmemiz. Basitleştirilmiş görevleri bitirdin. Ondan sonra senin Y kutuna gelecektir. Oyun içerisinden de bakalım. Y kutumuzu açtığımız zaman evet, Pen Black Star'ımız burada. Çok da tatlı duruyor. Ben etkinlik silahını çekmiştim zaten. Daha artı basmaya başlamadım. Gördüğümüz gibi ünvan klan arıyorum da Y kutumuza hediye olarak gelmiş. Başka bakacak olursak öncesi daha önceki hediyeler. Tamam. Pen Black Star kutumuzu alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bir dünya uğraştık artı basmayla. Şimdi bedavadan kendisi veriyor. Açtığımız zaman bize ana silah ve uyanış sunuyor. Alt silah sunmayacağını zaten söylemiştik. İncelemiştik daha öncesinden. Ben uyanış ya da ana silah konusunda hala daha tam karar veremedim. Hani Shai gibi karakterlerle Gayfin'de dönmek istersem ana silah seçeceğim. Ya da kendi karakterim büyücüden devam etmek istersem de uyanış silahını seçeceğim. Şimdilik acele etmeyeceğim. Zaten sezon karakterinde oynuyorum. Daha önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Şu an sıfırdan gelişim videosu çekiyoruz. Pen Black Star almak bu kadar kolaylaştırmışlar arkadaşlar. Yama notlarına devam edelim. Yeni çıkacak olan Dosa'yı almak istiyorsanız kutunuzu açmayın. Dosa karakteri geldiği zaman açın. 3 Temmuz'dan sonra açın. Şöyle bir şey var. Eğer ana silah ya da uyanış silahı olarak tercih ederseniz daha sonrasından değiştiremeyeceğimizi söylemişler. Belki daha ilerleyen zamanlarda değişimle ilgili görevler gelebilir. Ama şu an yakın zamanda değiştirilmeyecek. Dosa için eğer uyanış silahı almayı düşünüyorsanız uyanış görevleri gelmeden önce uyanış silahını açamayacaktır Dosa'da. BDO'ya yeni bir karakter geldiğinde yaklaşık 2-3 ay 4-5 ay değişiyor uyanışı gelmesi. Bazen bir ay içerisinde. Uyanışı biraz geç gelecek. Pen Black Star'dan erkenden yararlanamazsınız. Tabi Shai gibi klaslarda da uyanış silahı yok. Aynı onun gibi. Yeni güncellenmiş görevlerden bahsediyor arkadaşlar. Serendia'da, medya taraflarında yeni görevler geldi. Onun görevlerini güncellemişler. Ama ben görevleri çok sevmediğim için bu kısımları atlıyorum. Seven arkadaşlar için güzel animasyon tadında yapmışlar. Bazı sınıflar ve klaslar için değişiklikler getirmişler. Karga parasında değişiklik yapmışlar. Hakoven Adası bir karga parasıyla 600 arası veriyormuş. Artık 300 ile 600 arasında garanti olarak verecek. Aradaki makası düşürmüşler. Güzel olmuş. Hani takasla uğraşan arkadaşları biraz daha rahatlatır diye tahmin ediyorum. Kan Boss'unun ödüllerini değiştirmişler. Daha öncesinden 0 ile 100 arasında dalga karataşı atıyordu. Şimdi %100 olarak 50 tane verecek. Birinci seviye kesersen 60 verecek. İkinci seviyede 80. Üçüncü seviyede de 100 taneye kesin alacağız. Bu biraz daha güzel. RNG ile gitmekten iyidir en azından bosslara. Benim size bahsettiğim karanlık geçit bosslarının ödülleri. Arkadaşlar bu kutuları daha önceden topladıysanız onlara etki etmiyor. Yeni güncel olarak topladığımız kutulardan artı 0 Deboraka takılardan elde edebiliyoruz. Çok güzel olmuş. Pazardaki sirkülasyonu açısından çok tatlı olmuş. Hani artı basmak isteyip de basamayan çok fazla oyuncu vardı.
Bir de daha öncesinden bir birleştirme getirmişler yaşama. Ben biraz inceledim, baktım. Mesela artık kasap bıçağı olmadan ya da sıvı toplayıcı olmadan toplamalar yapabiliyoruz. Tabi haliyle artı sıfır işe yaramayanları da NPC dükkanlarından kaldıracaklarını söylemişler. Mantıklı. Görevlerden bahsetmişler. Sınırsız cam potu ve MP potumuzla alakalı. Haftalık kestiğiniz görevlerden beşer tane küçük parçalardan alıyorduk. Bunu hepimiz biliyoruz. Kestiğimiz slot sayısını azaltmışlar. Ve çok tatlı olmuş. Örnek veriyorum, Duru çan biriktireceksin. 3500 tane slot kesmek yerine 1000 tane kestiğin zaman haftalık hediyeni alacaksın. Hani ne kadar potunuz olsa bile ikinci bir pot için gidip haftalık 1000 tane slot kesmek mantıklı. 3500 tanesi mesela çok gereksiz yorucuydu. Not savaşlarıyla alakalı bir yama notu getirmişler. MMR sistemi geldi yeni. Bunu savaşlarla ilgilenen arkadaşlar daha detaylı incelerler. Birkaç isimlerde değişiklik yapmışlar. Max nefesi hainin mezarına da eklemişler. Zaten sabah akşam buraya dönüyorduk. Çok işimize yaradı. Teşekkür ederiz BDO. İsim değişikliklerinde bulunmuşlar kıyafetlerle ilgili. Onun haricinde bir iki tane daha not. Oyunumuza gelecek olursak balıkçılık yapıp ışığını kaybetmiş kılıçtan alacağız. AFK balığı da Velya kıyısında bırakmayı düşünüyorum. Şu kısımda. Termiyan gelecek diyorlardı ama Termiyan'la ilgili şu an bir şey söylemediler. Etkinlik notlarında ben göremedim. Belki de 3 Temmuz'da gelecektir. AFK'ya bırakırken 2-3 tane otomatik av süresini kısaltan eşya basıp eserimi takıp ondan sonra başlayacağım. Eğer onunla ilgili bir video istiyorsanız da kısa bir video çekip atabilirim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.